Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yine ben. Ee, bugün Standoff iki diye bir oyun oynayacağız. Ee, geçen Brawl Stars, en son attığım Brawl Stars videosunda söylemiştim. Yeni bir oyun indirmiştim Standoff iki diye. Ee, o yani güzel bir oyun, güzel ya, bayağı güzel hatta. Yani birazcık Valorant ve C S iki karışımı bir şey yani. Valorant değil de tam sayılmaz Valorant. Ben de böyle gittim, bir tane hesap açtım. Arkadaşımla falan oynuyorum. Yani güzel oyun. Bayağı güzel oyun. Şimdi isterseniz bir tur atalım. Takımın ölüm kalım maçı açacağım. Biraz sesi yükseltmek zorundayım çünkü ses kasmam lazım. Böyle iyi. Hatta bir tane challenge yapalım. Ee, challenge'ımız nasıl olsun biliyor musunuz? Rastgele silah açık. Böyle. Bu arada söylemeyi unuttum ama oyunda desenler de var. Ee, bende mesela bayağı vardı, ben gösteremedim. Bugün üç tur falan atarız büyük ihtimalle. Ee, değişik değişik desenlerim var yani. İki tane aynısından var. Yani çoğunlukla çöp ama biraz parçacık biriktiriyorum. Şöyle terörle mücadeleye girelim. Ee, ısınmadayız şu an. Bakın mesela bir tane desen bu. Keskin nişancı tüfeği verdi. Şunu vurabilir miyiz? Aa, aa, adam arkamızdan geldi. Bak mesela pompalı tüfeğimiz var. Vuramıyorum. Oyun başlamış şimdi. Bakın şu elime tuttum desen de yeni bu arada. Yeni açtım. Ve ilk başta pompalı geldi. Ben de bir pompalı oynarım ki zaten. Zaten bir pompalı oynarım ki. Osman kırk beş doksan yedi yemiş. Benim okul numaram da doksan yedi. Yani niye böyle bir şey belirttim bilmiyorum ama. Anam anam anam. Anam tamam öldürdüm. Şu bu şu an elimde tuttuğum silah bayağı vurmuyor. Hiç vurmuyor hatta. Ee, niye sadece desenli silahlar veriyor? Desenli olan silahlar veriyor. Ben böyle P V P oyunlarında pek iyi sayılır mıyım bilmiyorum. Ama Valorant iyi oynarım bu arada. Haberiniz olsun. Övmek gibi olmasın ama iyi oynarım yani. Gene bu arada aynı silah verdi. Random silah açık olmasına rağmen. Şunu bir vuralım. Şurada da bir var. Yokmuş. Şöyle bir şarjör değiştireyim bu arada boş vakitte. Biri çıkacak mı? Şurada biri var. Yedi biraz galiba. Of, önümüzde de biri var. Çok riskli. Ama aldım onu. Tüh be, vurdular. Çiğ durum vurdu bizi. Evet, elimizdeki silah sanırsam U M P. Güzel aldık adamı.
Ee, ne yapabiliriz? Kimse yok bu arada. Şu an bu map benim en sevdiğim ikinci map. Ee, niye? Çünkü çok güzel bir haritası var. Çok fazla pusulacak yeri var. Yani bu yüzden biraz sevmiyorum ama yine avantaja çevirebiliyorsunuz. Şöyle bir tane sprey alsak diyeceğim. Spreyim yok. Galiba süreliydi. Şuraya çıkacağım. Şu adamı şu abi tabanca çek. Tabancada da desen var bayağı bende. Tamam, iki tane kill aldık. Burada bekleyeceğim. Ha. Dur bekle, ben şunun şarjörünü değiştireyim. Hayda, herifin pompalısı var. Alamadık. Oha lan, oradan ben ben oradan aynı mesafeden adamı üç kere vurdum. Adam beni tek vuruşta öldürdü ya. Aha, M dört silah verdi. M dört bunun adı. Bu arada tamam, vurduk. Bu arada şu anda takımın lideriyim. Hatta direkt maçın lideriyim. En çok kill bende. Şu aralar bu oyuna birazcık sardım ben. Bayağı seri oynuyorum. Lan çekil lan. Ya gerizekalı ya. Çekilmedi mal. Adam önünden çıkmıyor ya. Şuradan çıkacak. Tamam, çok iyi aldım. Bu arada maksimum kill rekorunuz kaç? Benimki sekiz diye hatırlıyorum. Aynen sekiz. Arkamda biri var. Yok mu? Oyun kastı niyeyse. Ya bizim aldım, çok güzel. Beşli katletme attık bu arada. Pentakill. İşte beş. Ya küt diye. Ya bak. Allah Allah, adam bana tek atar, ben adam vuramıyorum ya. Ya buradan da vuramayız artık pompayla. Pompalı veriyor ya, çok kötü ya. Aha, A W P gibi bir silah verdi artık, ismini bilmiyorum. Tam olarak. Abi hasar silah. Çıksın bir daha vuracağım. Ya kral nereden geliyorsunuz siz ya? Abi abi ben pompayla çok kötüyüm. Birini vurdum da. Kötü durumu başkası vurdu. on sekiz on beş nerede? Ya abi yine aynı silah ama başlayacağım ha. Böyle iş mi olur lan? Var ya, ben tabanca oynayacağım. Tabanca da Ghost.
Abi ne zaman öleceğim? Her şeyini kaybet ama hayatını asla. Dur şöyle. Oğlum. dokuz saniye kaldı. Umarım M V P'lik gitmez ya. Aha, Akimbo Uzi verdi. Çok güzel bir silah. Tamam, bir kişi daha aldık. Bende ya maç. Ya nasıl çiğ kötü dürüm? Lan en çok öldürme bende on dokuz kill var. Ya böyle iş mi olur kral? Başlayacağım ha. Böyle iş mi olur lan? O kadar birinci oluyoruz. Adam bize hiçbir şey vermiyor. Bakalım bize hangi ödül verdi. Her maçın sonunda ödül veriyor. on, on para verdi. yirmi para. Güzel. Şimdi izleyelim bakın şimdi. Yeni sezon gelmiş. Evet geldim. Şimdi size desenlerini göstereceğim. Bu şekilde. Bunu yeni görüyorum. Bu yeni gelmiş galiba. Berattas diye bir silah. Selçuk. Ee, şimdi ne yapacaktım ben? Tamam hatırladım. Bir maç daha atalım. T D M atalım. Başlıyoruz evet. Favelas diye bir map geldi. Favelas pardon. Üçüncü şeyimiz bu da. Benim en sevdiğim üçüncü map. Çok fazla map görmedim ama çoğunu severim yani. Oyundaki A K M bayağı iyi yani. Böyle menzilidir işte, şarjörüdür falan çok iyi. Isınmadayız şu an. Öylesine birazcık aim kasacağım. Bu şeyde silah çok kötü bu arada. Ben alıştığım için oynayabiliyorum. Yoksa silah rezalet silah yani. Aldı zaten. Bu arada turda başlıyor. Bu silah çok güzel. Keşke kalsa ya. Çok güzel desenim de var. Ama kalmaz. Ya gene geldik. Sinir pompalı ya. Ama rastgele silah değiştiremeyiz. Ne oluyor oğlum? Ya vuramıyorum adama. Bak üç kişi geliyoruz. Müşü abi indireceğim. Potasyum kalkülat. Abi vuramıyorum. Tam kelle avcısı olduk. Hayır. Ako vurdu bizi, Ako. Uf, bu silah çok güzel. Ama çok sekiyor bu silahta.
Lan oğlum nereden sıkıyor bu? Şuna baksana, acayip kayıyor. Ya kastı oyun gene kastı ya. Gene pompalı Allah'ım. Lan oğlum önünde adam var, sıksana gerizekalı. Bu acayip ping var bende şu an. Şuna bak. Deli ping var şu an. Ha P doksan verdi, çok güzel. P doksan varsa ben yargı dağıtırım bu arada. Tamam, çok iyi. Abi çok bir anda geliyor adamlar. Hiçbir şey anlayamıyoruz ya. Hocam birazcık destek mi verseniz? Ya şuna bak. Aa, aldık adamı. Kurşunum yok. Tek kurşunla ne yapabilirim acaba? Ya ne yapıyorum ben? Ha, şurada biri var. Hayır hayır şurada biri var. Bekle bekle. Çık artık. Abi nasıl bir canın var senin ya? Çıldıracağım ha. Buraya pusada biri var bak. Abi nereden çıktı? sekiz canım var. Ama vur artık ya. Mermi değiştirene kadar öldüm zaten. Aha gene P doksan verdi, çok iyi. İşime gelir. Ne oluyor lan, üç kişi oldular bir anda. Ya of, bu pompadan nefret ediyorum. Ya pompalıdan genel olarak nefret ediyorum ama bu pompalı ayrı bir nefret konusu. Baksana şuna, adam geliyor direkt vuruyor zaten. Ya kral. Of. Burada birisi mi var? Varmış. Burada. Ya bizim takımda bir N P C olabilir mi acaba? Ya dönmüyor dönmüyor. Çok zor kontrol. Ve ses gitmesin diye mikrofonu şey yapmıyorum. Elimi tutmuyorum. O zaman bir hayli zor oluyor oynaması. Şuna baksana, adam iki kere öldürdü beni.
Tamam, aldık onu. Ya kral gelmeyin artık ya. İsmini de R T koymuş. Her şeyi kaybet ama hayatını asla. Üf, orada üçlü combo gelirdi bu arada. Net gelirdi ama gelmedi işte. Of of, gene pompalı vermişler, yeni fark ettim. Ya kral adam varsa niye sıkmıyorsun? Bizim takım N P C ha. Önünde adam var, bekliyor hala ya. Bak aynı şey. Ya ne oluyor oğlum, nereden? Uf, bu arada keskin nişancıda rezalet oynuyorum. Yenilgi gene yenilgi. Çıldıracağım. on bir kere ölmüşüm. on bir. Of of. Aa, bir tane kutu verdiler bana. beş para da verdiler. Bir bakalım kutumuzda ne çıkacak. Merak ettim. Geldik. Şunu açalım bakalım. O güzel şeyler çıkıyor bu arada. Ya bu var bende. Ne olur başka bir şey var ya. Bu var bende. Gerçi bu süreliydi değil mi lan? Şu an yok ama. Tamam hadi bu da son maçımız olsun. Bakalım kazanabilecek miyiz artık? Kazanalım da. Bu arada I D'mi görüyorsunuz. Şey yapabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Bir de bu Lakeside ne lan? İlk defa görüyorum. Hadi başla artık. Aha başladı. Ben yine counter teröriste gireceğim. Abi random silah da. Devşut be. Bu nasıl bir web lan? İlk defa görüyorum. Hmm. Vuramıyorum, vuramıyorum.
Ya rakibde de tam bir terörist tipi var var ya. Lan ölmüyor ki. Aynı adamı üç kere vurdum. Hiçbirinde de ölmedi. Hadi. Tamam. Yine klasik pompayla başlatıyorum. Ee, bu map nasıl bir şey? Ne oluyor oğlum? Hiç çözemedim şu an map'i. Hiçbir şey anlamadım. Buradan ortaya çıkılıyor. Yo, ortaya da çıkılıyor. Nasıl bir map lan bu? Gram bir şey anlamadım. Buradan balkona çıkıyorduk. Aynen. Ya sen ne zaman ölmeyi planlıyorsun? yüz yirmi sekiz vurdum. Normalde canımız yüz ya. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Bu adam hile bu arada. Ben bir çık yeniden gidelim. Bu adam hile büyük ihtimalle. Ya böyle bir oyunları hile yapan ne bileyim yani. Hadi bakalım. İnşallah hile gelmez bu sefer. Adam çünkü sahnede üç kill alıyor ve sadece bana fokus. Yani mümkün değil. Aha bu da benim en sevdiğim dördüncü map. Bir bunun başlaması var ya. Bu sefer istediğim silahla mı oynasam diyeceğim. Boş ver ya. Bıçakla biraz aldım bir kill. Hayır. Hayır ya, yemedi Yiğit yazan. Aha Akim Moğol'u geldi. Buradan vurur muyuz, vuramıyoruz. üç iki bir bitti. Hadi be Akim Moğol'u ver. Vermedi, tamam, bu da güzel. Ama bunlar da çok sekmiyor mu ya? Bu arada bende acayip derece ping var. Neden bilmiyorum ama. Ne oluyor lan, bu adam hareket etmiyor. Tamam aldım. Şuradan biri geliyor mu? Gelmiyor.
Ya kral ben vuramıyorum hiç kimseyi ya. Bu ne lan? Desert Eagle mı bu? Bu Desert Eagle nasıl oynuyorlar ya? Şuradan çıkacak. Hayır. Tamam aldım onu. Şuradan iki kill. Rezalet gidiyorum bu arada. Ya ben niye dipten dürbün açıyorum ki? Aha A W P tarzı silah geldi. İsmini bilmiyorum. Çık kral artık oradan ya. Abi. Vallahi ben bir şey yapalım. Tamam aldık. Kafadan vuruluyor zaten. İster tabanca olsun ister başka silah bitiyor oyun. Ya kral bir dur da. Uf, çok güzel aldım. Biri daha çıksın. A W P verdi vere zaten. Şuradan çıkıyor. Ya yemedi. Yerdi bu arada onu. Oğlum ne oluyor abi? Birileri geçiyor. Vay deli. Ya oğlum bir durun. Hangisiyle uğraşacağım ya? <laughs> Gelen silah bak. Abi ne? Sen nesin ya? Adam uzaylı bu arada. Net. Net uzaylı bu arada. Her şeyi kaybet ama hayatını asla. İnşallah Mustafa'yı öldürmeye çalıştığımız adamdır o. Yoksa biri bizdenmiş. Evet. Hayır hayır. Tamam bir kill daha. Ya bu silahlar çok kötü ya. Ya reis nesin sen ya? Mustafa geber oğlum. Ne oldu oğlum? Yiğit kazan ne yaptın sen? Bana bir Akimbo Uzi vermediler. Tamam aldık onu. Abi.
Ee, kimse yok. Aha. Bu şarjı değiştirek de sıkıntı çıkmasın. Ya şu Ghost'la vurmayı deneyeceğim de. Of. Abi lütfen lütfen ya. Oğlum niye bu kadar kill çalıyorsunuz ya siz? Ha, şurada biri var da öldü. Öldürdüğümüz, öldüğümüz vakte bak ya. Maç bitti. Her neyse bu videoda bu kadar olsun. Belki kutu verir, onu da açarız. Bakalım kutu verdi galiba ya. yirmi para. on para daha verdi. Yani sandık vermedi ama sandık açabiliyoruz paralarla. Şimdi nasıl açıldığını da göstereceğim sizlere, bekleyin. Hemen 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 hemen. Hadi hızlı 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 hızlı. Hadi ya. Hı, tamam. Silahlara giriyorsunuz. Buradan mağazaya giriyorsunuz. yüz paraya bir şeyler alacağız. Mesela benim en önerdiğim e, nerede o? Şameron. Bir tane alalım. Şimdi açalım onu. Bakalım. Ya ben de bu desenden var ama ya. Şu T R yok şunun. Tamam. Böyle iyi. Neyse bu videoda bu kadar olsun. O zaman hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Junior.